Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber top ayıklama tableti oynayacağız. Yani renklerini ayıklayacağız buradaki topları. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Renkler var. İngilizce yazıyor tabii. Şimdi böyle elimizde mıknatıslı bir çubuk var. Ucunda mıknatıs. Bu toplar da mıknatıslı. Şuradaki topu görüyorsunuz. Kameradan fazla renkler görünmez. Şimdi arkadaşlar ben bunu e, mıknatısa yapıştırdım. Bu renk aslında mavi arkadaşlar. Bakın tam uydu. Görüyorsunuz. Böyle uy-, uyuyor. Renkleri ayıklıyoruz. Sayıları var hepsinin. Mesela pembeden bir tane. Griden üç tane falan var işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben pembeyi, kahverengi ve griyi yapıyorum. Hızlı bir şekilde bakın. Pembe gördüm. Arkadaşlar hemen yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar fazla görünmüyor şeyde, o kamerada renkleri. Şimdi arkadaşlar e, birincisi bitti, pembe. Bir tane vardı zaten. Şimdi arkadaşlar sıra kahverengi de. Arkadaşlar kahverengiye bakıyorum. Arıyoruz arkadaşlar. Böyle kahverengi, gri, mor fazla ayırt edilemiyor da gördüm arkadaşlar. İşte şu tuttuğum. El çabukluğu yapmanız lazım burada. Hemen yakalamanız lazım. İşte koydum, görüyorsunuz orada kahverengi. Bir tane daha buldum arkadaşlar kahverengiden. Şimdi onu yerleştireceğiz. Yani çok eğlenceli bir oyun. Ben bunu beş kez falan çözdüm hepsini. Tüm renkleri. Tuğrul da oradan oynuyor, görüyorsunuz. Sırada gri var. Gri herhalde şu, bir bakalım. Bu mor herhalde. Arkadaşlar Tuğrul oynuyor.
Arkadaşlar ben üç, ke- üç kez bitirebildim ancak. Ee, ben aslında yapamıyordum ama e, üç e, şimdi evet çalıştım da yaptım.
Evet. Çalışınca arkadaşlar Tuğrul çalışarak başardı.
Yaptım. Yani siz de çal- e, siz de alın, çalışın, yapın.
Yani yani evet.
Burada bir sürü toplar var. Renkler yani.
Evet, renkler, sayıları var.
İşte renkler ya.
Ah. El çabukluğu yapamadım bir. Gri arkadaşlar uydu. Tuğrul oradan oynuyor. Çok güzel ilerliyoruz. Tüm renkleri e, çözmeyeyim ben. Şu üçünü çözsem yeter.
Arkadaşlar abiminkinde on mavi,
Tuğrul'a bir tane fazla koymuşlar.
yedi, yedi kırmızı var ama benimkinde yedi benim evet.
Tuğrul'a hata yapmışlar. Bir tane fazla koymuşlar maviye ve kırmızıya.
Evet.
Ee, kırmızı yedi olması gerekirken Tuğrul'a fazla koydukları için e, sekiz. Mavi de on olması gerekirken Tuğrul'unki de fazla olduğu için on, bir, on bir. Ve arkadaşlar şurada sonuncu grimiz. Görüyorsunuz, eğlenceli.
Arkadaşlar istediğiniz gibi oynayın. Ya e, sayılarına göre ya ya e, ortasına ne gelirse.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mesela böyle karıştı ya renkler. Karıştı ya renkler, mavi ile sarı girdi mesela mavi yerine. Bunu şöyle koyarak hemen düzeltebiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun. Anam yakalayamadım arkadaşlar. Böyle ara sıra sinir olabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben bir daha bitirirsem şey e, dört kez bitirmiş olurum.
Şu an arkadaşlar görüyorsunuz çok eğlenceli bir oyun. Renkleri kameradan fazla görünmüyor. Ama e, burada renkleri fazla güzel. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.